Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın hayvanların dilinden anlaması ve karınca ile konuşmasıyla alakalı bölümün açıklama bölümü. Allahu Teala Davud Aleyhisselam'a ve oğlu Süleyman'a kuşların dilinden anlamayı öğretti. Hayvanlar da insanlar gibi bir alemdir. Şu var ki insanlar mükellef varlıklardır. İkincisi, Süleyman Aleyhisselam'ın emrinde devasa bir ordu vardı. Bu orduda insanlar, cinler ve hayvanlar vardı. Üç aleme hükmeden bir peygamberin karşısında hiçbir güç duramazdı. Ordu karıncaların olduğu bir vadiden geçince karıncalardan biri diğer karıncalara seslendi ve yuvalarına girmelerini <clears throat> söyledi. Buradan anlaşılan önemli bir husus da bir tehlikeyi önceden fark eden bir kimsenin bunu halkına ve milletine bildirmesi önem arz etmektedir. Hüdhüd kuşunun getirdiği önemli haber. yirminci ayet. Süleyman Aleyhisselam tüm kuşları teftiş etti. Dedi ki Hüdhüd'ü neden göremiyorum? Yoksa kay- kaytaranlardan mı oldu? Ona iyi bir ceza vereceğim ya da onu keseceğim veyahut bana haklı bir gerekçeyi, gerekçeyle gelir. Çok geçmemişti ki Hüdhüd geldi ve dedi ki senin bilmediğin bir şey öğrendim ve sana Sebe ülkesinden gerçek haberler getirdim. Sebe dediğimiz Yemen toplumu, Yemen'de bir devlet ve onun bir melikesi var. Süleyman Aleyhisselam da Kudüs'te, o zaman Kudüs krallığı ve merkezi Kudüs olan ama bütün dünyaya hükmeden bir krallık. yirmi üçüncü ayet. Ben Sebe halkını bir kadının yönettiğini gördüm. Ona da ihtiyaç duyacağı her şeyden verilmiş. Ayrıca onun görkemli bir tahtı vardı. Fakat kraliçeyi ve halkını Allah'ı bırakıp güneşe secde eder, ederlerken gördüm. Şeytan onların yaptıklarını kendilerine güzel göstermiş ve onları doğru yoldan saptırmıştı. Bu nedenle doğru yolu bulamıyorlardı. Onlar göklerdeki ve yerdeki gizli şeyleri açığa çıkaran, gizlediklerinizi ve açıktan yaptıklarınızı bilen Allah'a secde etselerdi olmaz mıydı? Allahu Teala kendisinden başka hiçbir ilah olmayanlar olmayandır. Görkemli arşın gerçek sahibi odur. Süleyman Aleyhisselam doğru mu söylüyorsun yoksa yalancılardan mısın? Göreceksin. Göreceğiz dedi. Benim şu mektubumu al ve onlara bırak. Sonra onlardan uzaklaş ve onların nasıl karşılık vereceklerine bak. Kraliçe dedi ki, ey halkımın ileri gelenleri, bana kıymetli bir mektup bırakılmış. Mektup Süleyman'dan ve şöyle diyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Kur'an-ı Kerim'de Tek Bismillahirrahmanirrahim geçen sure burasıdır. Yani içerisinde geçen. Sakın bana karşı gelmeyin, bana teslim olarak gelin. Kraliçe dedi ki, ey halkımın ileri gelenleri, bu konuda bana bir cevap verin. Biliyorsunuz ki sizin şahitliğiniz olmadan kendi başıma bir karar almıyorum. Onlar dediler ki, bizler güçlü kimseleriz ve çok iyi savaşçılar, çok iyi savaşçılarız. Ama son karar senindir. Neye karar vereceğine sen bak. Kraliçe dedi ki, krallar bir ülkeye girdiklerinde orayı yağmalarlar ve oradaki halkın onurlu kişilerini aşağılarlar. Bunlar da böyle yaparlar. Ben onlara bir hediye göndereceğim ve elçilerin neyle döneceklerine bakıp ona göre karar vereceğim. otuz altıncı ayet. Elçi Süleyman Aleyhisselam'a hediye ile gelince Süleyman Aleyhisselam ona dedi ki, siz bana mal vererek yardımda mı bulunacaksınız? Allah'ın bana verdikleri size verdiklerinden daha iyidir. Fakat sizler hediyelerinizle sevinirsiniz. Ey elçi, onlara geri dönme de ki, biz kendilerine karşısında duramayacakları bir orduyla geleceğiz ve onları zelil ve aşağılanmış bir halde şehirden çıkaracağız. Açıklama bölümü. Hazreti Süleyman Aleyhisselam ordusunu teftiş ederken kuşlardan hüdhüdü bulamadı. Hiç kimse ondan izinsiz bir şekilde yerinden ve görev mahallinden ayrılamıyordu. Ayrıca ordu seferberlik halindeydi ve bazı işlerden sorumlu olan hüdhüd kuşunun yerinde olmaması disiplinsizlikti. Hazreti Süleyman onun izin almadan ayrılmasına çok kızdı. Bu nedenle haklı bir gerekçeyle gelmesi hariç onu cezalandıracağını söyledi. İkincisi Hüdhüd bir kadın tarafından yönetilen ve güneşe tapan bir halk görmüştü. Bu durumu Süleyman Aleyhisselam'a rapor etti. Süleyman Aleyhisselam elçisi olan Hüdhüd, Sebe kralının şatafatına değil de Allah'a şirk koşmalarına bakmıştı. Bir müminin bakış açısı böyle olmalıdır. Bir ülkede iman olmadıktan sonra görkemin ve lüksün bir anlamı yoktur. Üçüncüsü de şeytan insanları Allah'a ibadet etmekten alıkoymak için bazen gezegenler, bazen dağlar, bazen güneşle, bazen ayla, bazen hayvanlarla, bazen bazı objeleri ilah göstererek ne yapar? Allah'ın yolundan saptırır. Sebe kraliçesine ait tahtın çok kısa bir sürede Hazreti Süleyman'ın yanına gelmesi ve kraliçenin iman etmesi. otuz sekizinci ayet. Süleyman Aleyhisselam dedi ki, ey ileri gelenler! Sebe halkı benim yanıma teslim olarak gelmeden önce kraliçenin tahtını hanginiz bana getirebilir? Cinlerden bir ifrit dedi ki, oturduğun yerden kalkmadan ben onu sana getiririm. Ben buna gücü yeten güvenilir biriyim. Süleyman Aleyhisselam yanındaki kişilerden kendisine kitap kitaptan bilgi verilmiş biri ise şöyle dedi. Sen daha gözünü açıp kapamadan ben onu sana getiririm. Süleyman Aleyhisselam kraliçenin tahtını yanında kurulmuş görünce dedi ki, bu Rabbimin bana bir lütfudur.
O beni sınıyor, şükür mü edeceğim yoksa nankörlük mü edeceğim? Her kim şükrederse kendisi için şükretmiş olur. Her kim de nankörlük ederse Rabbim <clears throat> onun şükrüne muhtaç olmayan El-Gani, her zaman kerem sahibi olan El-Kerim'dir. Süleyman Aleyhisselam dedi ki, kraliçenin tahtını onun tanımayacağı bir hale getirin. Bakalım tahtını tanıyacak mı yoksa tanımayanlardan mı olacak? Kraliçe geldiğinde ona senin tahtın böyle miydi diye soruldu. Kraliçe sanki odur dedi. Süleyman Aleyhisselam bize bundan önce ilim verilmişti ve bizler eskiden beri Müslümanız dedi. Kraliçenin Allah'tan başkasına ibadet ettiği şeyler kendisini hakkın yolundan engellemişti. Çünkü o inançsız bir kavimdendi. Sonra kraliçeye saraya gir denildi. Kraliçe sarayı görünce onu engin bir su zannetti ve ıslanmasın diye eteğini bacaklarından yukarı çekti. Süleyman Aleyhisselam bu camdan yapılmış şeffaf bir saraydır dedi. Kraliçe dedi ki, Rabbim şimdiye kadar gerçekten kendime yazık etmişim. Bundan böyle Süleyman ile birlikte ben de alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum dedi. Açıklama bölümü Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın harikulade işler yapan yardımcıları vardı. Cinlerden bir dahi o tahtı ben sana sen yerinden kalkmadan getirebilirim dedi. Kitaptan bilgisi olan biri ise o tahtı göz açıp kapayıncaya kadar getirebileceğini söyledi. Bu kitaptan maksadın hangi kitap olduğuna dair bir bilgi yoktur. Kraliçenin tahtı göz açıp kapayıncaya kadar kısa bir sürede Süleyman Aleyhisselam'ın yanına geldi. Bugün bu tür bir olaya ışınlama denilmektedir. Ama bu Süleyman Aleyhisselam bir mucizesi, o kimsenin de kerameti olarak ele alınabilir. İkincisi, Sebe Melikesi akıllı bir kadındı. Fakat yaşadığı çevre, ortam, gelenek, örf, adet ve düşünceler onu Allah'a ibadet etmekten alıkoymuştu. Tüm bunlar aklın doğru bir şekilde kullanılmasını engelleyen sebeplerdi. Hazreti Salih Aleyhisselam kavmini davet etmesi ve uyarması. Semud kavmine kendilerinden biri olan Salih'i Allah'a ibadet edin demesi için göndermiştik. Fakat onlar aralarında tartışan bir tartışan iki grup oldular. Salih Aleyhisselam dedi ki, ey kavmim, <clears throat> iyilikten önce neden kötülüğü istemede acele ediyorsunuz? Allah'tan af ve mağfiret istemeyecek misiniz? Böylece belki merhamete nail olursunuz. Onlar, biz senin ve seninle birlikte olanların yüzünden uğursuzluğa yakalandık dediler. Salih Aleyhisselam dedi ki, sizin uğursuzluk saydığınız musibetleriniz Allah'tan gelmektedir. Fakat sizler imtihan olunan bir toplumsunuz. Salih'in yaşadığı şehirde dokuz kişilik bir çete vardı. Bunlar yeryüzünde fitne fesat çıkarıyorlardı. Ne ıslah olmaya ne de ıslah etmeye yanaşıyorlardı. Onlar kendi aralarında Allah'ın adıyla yemin edip dediler ki, gece olunca baskın yapıp Salih'i ve ailesini öldürelim. Sonra onun velisine, ailesinin öldürüldüğü zamana tanıklık etmedik. Bizler kesinlikle doğru söylüyoruz diyelim.
Onlar bir tuzak kurdular, biz de bir tuzak kurduk. Fakat onlar bunun farkında değildiler. Onların tuzaklarını nasıl bulduğuna bir bak. Onların tuzaklarının nasıl son bulduğuna bir bak. Biz onları ve kavimlerin hepsini yerle bir ettik. İşte onların evleri zulmetmelerinden dolayı evleri bomboş ve harabe bir halde, hiç şüphesiz ki ders çıkarmasını bilenler için bu kıssasta, bu kıssada bir ibret vardır. İman edenler ise iman edenleri ise kurtardık. Çünkü onlar Allah'tan korkan kimselerdi. Hazreti Lut aleyhisselam kavminin helak edilmesi. Lut'u da peygamber olarak göndermiştik. O kavmine şöyle demişti: Siz göz göre göre fuhşu mu işliyorsunuz? Kadınları bırakıp erkeklere mi şehvetle yanaşıyorsunuz? Doğrusu sizler cahillik yapan bir toplumsunuz. yirminci cüz elli altıncı ayet Neml suresinin. Fakat kavminin cevabı Lut'un ailesini şehrinizden çıkarın. Çünkü onlar temiz kalmak isteyen insanlardır demekten başka bir şey olmadı. Biz de Lut'u ve ailesini kurtardık. Karısı hariç, çünkü biz onun geride kalanlardan olmasını takdir ettik. Onların üzerine taşlardan azap yağ- yağmurları yağdırdık. Kendilerine uyarı yapanların yağmuru çok kötüdür. Allah'ın azametinden örnekler ve insanların istifade verilen, istifadesine verilen bazı nimetler. De ki Allah'a hamd, onun seçtiği kullarına selam olsun. Allah mı daha hayırlıdır yoksa onların şirk koştukları mı? Onların şirk koştukları mı hayırlıdır yoksa gökleri ve yeri yaratan ve size gökyüzünden su indiren Allah mı? Bu o suyla manzarası güzel bahçeler yetişti. Biz o suyla manzarası güzel bahçeler yetiştirdik. Siz onun bir ağacını dahi yeşertemezsiniz. Allah'la beraber başka ilah mı var? Bilakis onlar hakkın yolundan sapan kimselerdir. Onların şirk koştukları mı hayırlıdır yoksa yeryüzünü yaşam için elverişli bir yer kılan, onun arasından nehirler çıkaran, oraya sarsılmaz dağlar yerleştiren ve iki deniz arasında görülmeyen bir engel koyan Allah mı? Allah'la beraber başka ilah mı var? Bilakis onların birçoğu Allah'ı bilmiyor. Onların şirk koştukları mı hayırlıdır yoksa darda kaldıklarında kendisine dua eden kişiye icabet eden, sıkıntıları gideren ve sizi yeryüzünün hakimleri kılan Allah mı? Allah'la beraber başka ilah mı var? Ne kadar da az, az öğüt alıyorsunuz. Onların şirk koştukları mı hayırlıdır yoksa karanın ve denizin karanlıklarında size yol gösteren ve rahmet yağmurlarının öncesinde rüzgarları müjdeleyici olarak gönderen Allah mı? Allah'la beraber başka ilah var mı? Allah onların şirk koştuklarından yücedir. altmış dördüncü ayet.
Onların şirk koştukları mı hayırlıdır yoksa tüm canlıların yaratılışını ilk baştan sonra onları yeniden diriltecek olan ve gökten ve yerden size rızık veren Allah mı? Allah'la beraber başka ilah, ilah mı var? De ki bunların böyle olduğuna dair delilinizi getirin. Tabi eğer doğru söylüyorsanız. Kıyametin kopması ve yeniden dirilme haktır. altmış beşinci ayet. De ki göklerde ve yerde Allah'tan başka hiçbir kimse gaybı bilemez. Onlar ne zaman dirileceklerini bilemezler. Fakat onların kıyametle ilgili bilgileri ahirette kesinleşecektir. Fakat onlar dünyada ondan yana şüphe içindedirler. Hatta ondan yana tam bir kör, körlüktedirler. Kafirler dediler ki, bizler ve atalarımız toprak olduktan sonra oradan yeniden çıkarılacak mıyız? Yeniden diriliş bize vaat edildiği gibi daha önce atalarımıza da vaat edilmişti. Ancak bu eskilerin uydurduğu masallardan başka bir şey değildir. De ki yeryüzünde dolaşın ve günahkarların akıbetinin nasıl olduğuna bir bakın. Ey Muhammed Aleyhisselam! Onların başına gelecek şeyler için üzülme ve onların kurdukları tuzaklardan dolayı sıkıntı etme. Onlar eğer doğru söylüyorsanız şu kıyamet ne zaman gerçekleşecek diye soruyorlar. De ki belki de alelacele gelmesini istediğiniz azabın bir kısmı size yaklaşmıştır. Hiç şüphesiz ki Rabbin insanlara karşı lütuf ve ihsan sahibidir. Fakat onların birçoğu ona, ona şükretmiyor. Hiç şüphesiz ki Rabbin onların kalplerinin gizlediklerini ve onların açıktan yaptıklarını çok iyi biliyor. Gökte ve yerde bilinmeyen ne varsa hepsi apaçık bir kitaptadır. Kur'an dirilere yol göstermek için gelmiş bir rehberdir. Hiç şüphesiz ki bu Kur'an İsrailoğullarının ihtilaf ettikleri birçok hususa açıklık getirmektedir. Hiç şüphesiz ki o müminler için hem rehberdir hem rahmettir. Hiç şüphesiz ki Rabbin onların aralarında hükmünü verecek, verecektir. O azizdir, her şeyi bilendir. Yalnızca Allah'a tevekkül et çünkü sen apaçık hakkın üzerindesin. Hiç şüphesiz ki bu daveti ölülere duyuramayacağın gibi arkalarını dönüp giden sağırlara da duyuramazsın. Sen dalaletten ayrılmak istemeyen köre de hidayet yolunu gösteremezsin. Sen bu daveti ancak ayetlerimize iman edenlere işittirebilirsin. Müslüman olanlar işte bunlardır. Kıyametin habercisi Dabbe'nin ortaya çıkışı ve her ümmetten bazı kişilerin topluca hesaba çekilmesi. Onlar hakkında azap sözümüz hak olunca biz kıyamete yakın bir zamanda onlar için yerden bir canlı çıkaracağız. Bu canlı onlarla konuşacak, insanlar bizim ayetlerimize iman etmiyorlardı diyecektir. Ahiret günü her ümmetin içinden ayetlerimizi inkar edenlerden bir grubu bir araya toplayacağız. Onlar hesaba çekilecekleri yere doğru sevk edilirler.
Hesaba çekilecekleri yere geldiklerinde Allahu Teala onlara sorar. Benim ayetlerimi yalanladınız. Hem de onu anlamadan, eğer öyle değilse peki dünyada ne yapıyordunuz? Zulmetmelerinden dolayı onların üzerine azap sözü müstahak olur. Onlar artık konuşamazlar. Onlar geceyi dinlenip sükunet bulmaları için karanlık, gündüzü ise çalışmaları için aydınlık kıldığımızı görmüyorlar mı? Hiç şüphesiz ki tüm bunlarda inanan kimseler için Allah'ın varlığına ve kudretine dair işaretler vardır. Açıklama bölümü. Kıyametin büyük alametlerinden biri de kıyamet öncesinde Dabbe isimli bir varlığın topraktan çıkmasıdır. Bu varlık hadis kitaplarında kıyametin alametlerinden biri olarak zikredilmiştir. Dünyada iyiliği emreden, kötülüklere engel olmaya çalışan hiç kimsenin kalmamasından sonra bu canlının çıkacağı söylenmiştir. Bir hadiste şöyle geçmektedir. Üç şey vardır ki bunlar çıktığı zaman daha önceden iman etmeyen hiç kimseye o günkü iman fayda vermez. Güneşin batıdan doğması, Deccal ve Dabbetül Arz. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçen bir rivayet. Aynı zamanda Efendimiz Aleyhisselam bir hadislerinde de Dabbetül Arz'ın elinde bir elinde asa, bir elinde de Süleyman Aleyhisselam mührü olacak. Bir elinde Musa Aleyhisselam asası, bir elinde de Süleyman Aleyhisselam'ın mührü olacak. Ve asayla müminlerin yüzlerini nurlandıracak ve mühürle de kafirlerin alnına mühür vuracak. Mümin de kafir de ondan sonra belli olacak. Dünyada iyilik yapan ahirette iyi bir şekilde, kötülük yapan ise kötü bir şekilde karşılanacaktır. O gün sura üfürülür. Allah'ın dilediği kişiler hariç göklerde ve yerde kim varsa hepsi büyük bir korkuya kapılır ve hepsi onun huzuruna boynunu bükmüş bir halde gelir. Dağlara baktığınızda, baktığında sen onları hareket hareketsiz zannedersin. Fakat dağlar bulutların hareket etmesi gibi hareket ediyor. Bu her şeyi en mükemmel ve en güzel şekilde yaratan, yapan Allah'ın sanatıdır. Hiç şüphesiz ki O sizin yaptıklarınızdan haberdardır. seksen dokuzuncu ayet. Her kim bize güzellikle gelirse ona daha hayırlısıyla karşılık verilir. Ve onlar kıyamet gününde kıyamet günün korkularından emin olurlar. Her kim bize kötülükle gelirse onlar cehennemi yüzüstü atırırlar. Onlara sizler yalnızca yaptıklarınızın karşılığını gö- gö- görüyorsunuz denilecektir. Kapanış son bölüm. Resulullah Aleyhisselam'a emirler ve tavsiyeler. Bana bu beldenin Rabbine ibadet etmem emredildi. Bu o beldeyi dokunulmaz ve saygın kıldı. Her şey ona aittir. Bana Müslümanlardan olmam, olmam da emredildi. Ayrıca bana Kur'an'ı okumam emredildi. Her kim doğru yola girerse kendisi için doğru yola girmiş olur. Her kim de doğru yoldan saparsa ona de ki ben ancak uyaranlardan biriyim.
De ki Allah'a hamdolsun, o size delillerini gösterecek ve sizler onları tanıyacaksınız. Rabbin yaptıklarınızdan habersiz değildir. Rabbim okuduğumuz ayetlere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı Rabbim hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.